Ne garip değil mi? Daha düne kadar din kuralları adı altında insanlara fetva verirken onlar Allah'ın dilsiz kullarıdır. Onlara dokunan dilsiz kafirdir diye diye fetva verip yırtınanlar şimdi onlara ölüm emri verenler aynı kişiler, ama o haklı, biliyor musun? Neden? Devenin dişi olduğunu bildiği halde erkek deyip oradan bir tanesi o deve erkek değil dişi demeyen aynı zihniyet. Ben inandığım bir Allah'ım var. O Allah'a kurban olayım. O anladı mevzuyu.